Merhabalar herkese. Ben Dogukan Mert Yucel. Bugün sizlere Offertunity'yi anlatmak istiyorum. Offertunity nedir? Ben ve endüstri mühendisliğinden birkaç arkadaşımla birlikte bir ODTÜ'lülere özel staj ve iş ilanına erişebileceğiniz, aynı zamanda bunu ise İK'nın, yani işi verecek olan kişinin kendi sizin profillerinize girip size iş teklifi yaptığı bir platform. Biz şu an bunun platformu oluşturmak üzere bir havuz topluyoruz. Bu platformda yer alacak kişilerin havuzunu topluyoruz ve halihazırda şu an neredeyse 1000'e yakın bir işveren ve iş ve staj talebi olan öğrencilerin oluşturduğu bir grubumuz var. Bunu da Offertunity adı altında bir uygulamaya dönüştürmek istiyoruz ve burada yalnızca iş ve staj arayışları değil, aynı zamanda çeşitli kariyer, girişim ve aynı zamanda kendini kariyer anlamında ve akademik anlamda da geliştirmek isteyenlere çeşitli hizmetler sunmayı planlıyoruz. Kısacası platformumuz böyle. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Dilerseniz Dayanışma ODTÜ'lüler grubundan LinkedIn veya WhatsApp'ta olabilir. Dilerseniz de Dogukan Mert Yucel adlı YouTube veya LinkedIn hesabımdan bu bahsettiğim bilgilere ulaşabilirsiniz. Hepinize kariyer yolculuklarınızda ve eğitim hayatınızda bol şans diliyorum. Herkese keyifli tatiller. Görüşmek üzere.